Merhabalar. Ee, bugün tarihlerden yirmi iki sıfır dört sokak röportajlarımıza başlayacağız. Kendi cenazenizde olsanız kendinize hakkınızı helal eder misiniz?
Etmem.
Seksi olmak için ne yaparsınız?
Seksi olmak için ne yaparım?
Soyunurum.
Giyinirim.
Giyinirsiniz. Peki nasıl?
Çiçekli biçekli böyle.
Şu an seksi olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Üst düzeyde.
İnanılmaz.
Başka bir soru?
Bize aşkı tarif edebilir misiniz?
Aşk bir su gibidir. İçtikçe şişirir.
Çok yanlış cevap verdim ya.
Kadın olmak mı kolay, erkek olmak mı?
Erkek ya.
Peki neden?
Kadınları anlamak zor çünkü.
Peki kadınların niye anlaşılmadığını düşünüyorsunuz?
Çok düşünüyorlar.
Siz düşünmüyor musunuz?
Standart. Evet veya hayır, anladın mı? Ama kız olduğu zaman böyle bir belirsizlik oluyor.
Anlıyorum.
Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, şöyle mi giysem, böyle mi gelsem. Bunlar karışık kuruşuk işte. Erkekler o kadar düşünmez yani.
Anlıyorum. Aynı anda iki kişi sevseniz ne yaparsınız?
Grup.
Üçüncüyü bulmaya çalışırım.
Üçüncü. Anlıyorum. Merhaba beyefendi. Sokak röportajından geliyoruz.
Merhabalar efendim. Merhabalar, merhabalar.
Ee, size birkaç soru soracağız.
İyi tabi bekliyorum.
Ee, kendinizde çıkar mıydınız?
Kendimle çıkar mıydım?
Evet.
Hayır, ben kendimle çıkmazdım.
Peki neden?
E çünkü her türlü itlik puşluk serserilik bende.
Anlıyorum. Seksi olmak için ne yaparsınız?
Cosplay mi yapıyorsun?
Ha.
Seksi olmak için ekstra bir çaba harcamam.
Öyle mi?
Zaten hayatımdaki kadın beni seksi buluyorsa seksiyimdir.
Evet, seksilik kişiden kişiye göre değişir yani.
Yıkık nedir?
Göreceli bir kavram ama hanımefendi. Efendim?
Kime denir?
Hey!
Yıkık nedir?
Yıkık mı?
Tayyar abi beni gösterme.
He. Abicim aklıma kötü kötü fikirler sokuyorsun. Bak aha al sana yıkık. Özet, özet burada bak görüyor musun?
Yani nerede? Göremiyorum.
Şu şu şu.
Beyefendi, kendinizin yıkık olduğunu düşünüyor musunuz?
A, a, direğin arkasına saklanıyor. Bak bu bir yıkıklık örneğidir. Görüyor musun?
Ha.
Ben mi yıkıkım?
Evet.
Ben neden yıkığım ya?
Evet, bu da Rizeli. Neyse. Evet, diğer soruyu alayım.
Rizeli olmak yıkıklık sebebi, doğru.
Acilen satışı yasaklansın dediğiniz iki şey.
Bir daha söyler misin, duyamadım.
Acilen satışı yasaklansın dediğiniz iki şey.
Ee, bir ayda otuz santim hapları.
Otel Ben de söyleyebilir miyim bir tanesini?
Bir de bakayım şuraya şöyle bir ee, ikinci örnek bulamadım.
Tamam, beyefendi söylesin.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Otel önünden çalınmış araba.
Uyandığınızda dokunduğunuz ilk şey.
Ee, doy- yorgan, yüzüm, bir de gözleri.
Yarrak yarrak. Yarrak yarrak. Yarrak.
Oğlum karıştırma lan onu.
Ee, şurada halkımız var. Halkımıza bu konu hakkında bir soru soralım. Evet.
Tabii, iyi günler dilerim.
Merhaba beyefendi.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Bir dakika, kameraman gelsin. Merhaba. Ee, az önce bizi P D'den kovdular. Ee, bu, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, biz de kovuyorlar, giremiyoruz.
Ee, bu, bu, ül- bu ülkede haberciliğe verilen önem nedir?
Çift standart var. Tarafçılık var. Haberciliğe bence önem verilmiyor. Çift standart var burada.
Anlıyorum. Peki beyefendi, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hangi konu hakkında?
Ee, bu ülkede basın özgürlüğü var mıdır?
Ee, bence yok.
Yok diyorsunuz. Peki beyefendi, peki soralım soralım.
Nedenini sorun bir de ona. Ona sorun ona.
Peki niye böyle düşünüyorsunuz?
Ee, şimdi şey. Bilmem.
Bilmem. <laughs> Anlıyorum. Peki beyefendi, sizin bu konu hakkında düşünceniz nedir?
Biraz bağırırsan.
Ee, devletin sürekli daha güçlü olduğunu düşünüyorlar. Her şeyde. Bak mesela içeriye almıyorlar bizi, gördün mü?
Bize ayaklar
Vatandaşları umursamıyorlar çünkü. Onlar bir devlet çalışanı.
Peki, peki vatandaşı niye umursamıyorlar?
E, vatandaş geçinmeye çalışıyor çünkü.
Bu konu hakkında niye böyle düşünüyorsunuz?
Onlar onlar bir onlar bir devlet çalışanı ve düzenli maaş alan insanlar. Biz düzenli maaş almıyoruz. İşsizlik maaşını kullanmaya çalışıyoruz.
Biz sürünüyoruz. Onlar hayatın tadını çıkar.
Beyefendi biraz ağlar mısınız?
Ne?
Evet beyefendi, süründüğünüzü söylediniz.
Şaka mı bu abi?
<laughs> Peki niye böyle düşünüyorsunuz?
Ben
Ee,
Öyle.
Bana sor, bana sor bak şimdi.
beyefendi, devlet size bakmıyor mu?
<clears throat>
Evet.
Bakmıyor.
Devlet bize bakmıyor.
Niye böyle düşünüyorsunuz peki?
Bakmadığı için.
Bakmıyor.
İs, biz, biz sadece işsizlik
Ee,
Ben şöyle hemen
maaşı alıyoruz. Bize iş vermiyorlar. Bak görüyorsun. Bak arkayı çek kamerama. Çek orayı. Bak oradakilerin hepsi düzenli maaş alan insanlar ve biz düzenli maaş almıyoruz. Burada sürünmeye çalışıyoruz. Bize güzel bir iş bulunmuyor. Vermiyorlar.
bak sürünmüyoruz. Sürünmeye çalışıyoruz. Görüyor musun?
ya
Ya işte
anlıyorum.
ş- şöyle bir şey de var.
fark bu.
Ee, Bizim tek amacımız kendi mahallemizi, kuzenlerimizi ve arkadaşlarımızı, ihtiyaç sahibi olan insanları doyurmak ve ben ayrıca Southside Çocuk Esirgeme Kurumu Başkanı J D Paul.
Ben bunun için çok çabaladım. Her şeyi yaptım ama olmuyor. İnsanlara bu duyguyu bir şekilde geçiremiyoruz. Yorulduk, bıktık. Hakkımızı arıyoruz, bulamıyoruz. Yeter artık.
Ee, bu arada pazar günleri evet evet.
Beyefendi çok duygulandı galiba.
Pazar günleri kiliseye gidiyoruz. Orada çocuklar için yardım kampanyası oluyor. Ona herkes katılabilir.
Hristiyan mısınız?
Ee, evet.
E, dünyanın en yakışıklı zencisiyle röportaj yapmak ister misin?
Ben ne yapıyor ya zaten. Yürü git buradan.
Hadi lan orada.
Tamamdır. Teşekkür ederiz tekrardan.
Ne?
Seksi olmak için ne yapıyorsunuz?
Göstereyim mi?
Yok. Kameralarımıza göstermeyelim. Siz sadece ne yaptığınızı söyleyin.
Şunu. Bitti.
Anladım.
Düştüm.
Yıkık nedir? Kime denir?
Ha, J D.
Ya <laughs> gene mi ben ya?
Kendi cenazenizde olsanız hakkınızı kendinize helal eder misiniz?
Ne oldu bu kadar ya?
Hmm.
Saygılar abi.
Bunu düşünmem lazım. Hmm. Ölsem mi?
Evet, ölseniz
Hayatımda duyduğum en komik espriydi.
Evet, çok güzel.
kendinize hakkınızı helal eder misiniz?
Hmm. Ölsem. Aklım mantığım almıyor.
Anlıyorum.
Çok. Yani ölmeden bunu bilemem. Bu da çok zor.
Piç erkek mi, efendi erkek mi?
Benim için mi?
<laughs> Evet.
Nefes alsın yeter.
Bize aşkı tarif edebilir misiniz?
Bir de ismi J D olmasın. Aşkı.
Görüşürüz.
Evet.
Edemem. Çünkü yok şöyle tanıyorum bizzat.
O öldürür.
Wow.
Ne?
Wow. Peki sizin için aşk kimdir? Tanıyorum dediniz.
Orospu çocuğunun teki. Evet. Tanıyorum.
E, yani ben mi?
Hayır. Sen değil, sen geri dur.
Peki.
Atlama her şeye.
İbne sürekli sarışın dolaşıyor. Böyle sarışın. Ben pembeyim. Ben pembeyim deyip duruyor. Saçma geldi mi? Ama değil.
Sarışın oluşuyor, ben pembeyim ben.
Evet evet.
Peki kendinle çıkar mısın?
Kendimi boşlukta bulsam götürürüm. Bir götürmüşlüğüm var.
Acilen satışı yasaklansın dediğin iki şey.
Hmm. Zor bir soru. Bunu düşünmem lazım. Satışı yasaklanacak değil mi? Satılmayacak hiç.
Evet.
Hmm. İlk yardım çantası.
Hmm, bir de şey olsun. Neydi onun adı? Bandaj.
Tamam. Ee, son sorumu soruyorum. Yalamayı sevdiğiniz üç şey.
Tabii ki. Bir, K. Hmm, iki, kim olsun? İki, J D Cumhurtlanma sen değilsin.
Tamam. <laughs> Değilim tamam.
Hmm, iki, iki de K.
Üç poison.
Yok. Üç de Rose olsun.
Tamamdır. <laughs> Tamamdır. Teşekkür ederim.